Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta 455 nolu seed'in gizemine bakacağız. Diyorlar ki 455'te çok dünyanın en büyük kasabası var diyorlar. Şimdi ona bakacağız. Ben şöyle yeni bir Minecraft aldım arkadaşlar. Bakın. 1.0.0 sürümü. Galiba en yeni çıkan sürüm bu. Şu anda. Buraya tıkladım. Buradan New World'u seçtim. Generate Random dedim. Buradan arkadaşlar Survival yapacağım. Ben Peaceful'da yapacağım çünkü canavarlardan gerçekten istemiyorum. Şimdi seed'imize 455 yazıyoruz. Bakalım neler olacak, neler başımıza gelecek. Hemen play tuşuna tıkladım. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Benimkisi birazcık böyle bekletiyor ama giriyor. Generating world, building terrain diyor. İnşallah doğru okumuştur. Ben de İngilizce biraz kıt arkadaşlar. Bilmiyorum kıt mı, güzel mi bilmiyorum. Tabi ara sıra evde böyle İngilizce konuşuyorum. Ailemle falan. Ara sıra ama. Şu aralar konuşmuyorum. Evet. Böyle bir yerde doğduk ve hiç köyle alakası var. Evet arkadaşlar, bir köy var ama bu köy büyük mü küçük mü? Şimdi ona bakacağız biz. <clears throat> Şimdi gidelim köyümüze. 456 yazsak acaba ne olur? Şimdi girdim arkadaşlar, böyle köylüler var. Köylülerle takas geldi mi acaba? Geldi mi? Bakalım. İnşallah golem gelmez. Gelmemiş. Şu köylerle takas bir türlü gelmiyor arkadaşlar. Evet, bir köy mevcut, gerçekten büyükmüş ha. Küçük müçük de değil. 455 arkadaşlar, böyle bir köy. Gerçekten doğru bir şeymiş bu. Benim şu anda ne aradığımı biliyorsunuz ve şu anda buldum aradığım şeyi. Tabii ki de şu fırınlı chest'li ev. Tabii bu fırınlı chest'li evin kapısı. Evet, girelim bakalım ne çıkacak sandıktan. Güzel şeyler çıktı ha. Harbiden. İki kişilik olsa iki kılıç var. İki tane donanım var. Dört tane de demir var. İkisini bölüşürsünüz. İki elma var.
7 tane de ağaç fidanı var. Güzel çıktı. Ben bunu giyeceğim. Burada survival başlatacağım arkadaşlar. Bu birinci bölüm. Hem yani bir videonun içine iki videoyu sığdırdık. Hem neydi onun adı? <clears throat> Bir dakika, unuttum adını. Hem 450 Minecraft'ta 455 nolu Seed'e gittik. Gerçekten öyle bir şey var mı diye. Aynı zamanda burada Survival serisi başlatıyorum. Kaç sezon olsun, ne kadar bölüm olsun bir sezon. Onu falan yorumlarda yazın. Ben cevaplarım. Şöyle yağma edelim buraları. Sömüreceğim arkadaşlar direkt. Buraları ekmeyi unutmayın ha. Vallahi döverim hepiniz. Golem, molem tanımam ben. Hatırladığım kadarıyla buranın karşısında bir tane daha köy olacaktı ama normal bir köy. Yani burada bol köy var. Verimli, verimli yerlerde daha çok köy oluyor arkadaşlar. Eğer mesela çok ağaç varsa, çeşit çeşit bitki varsa, çeşit çeşit hayvan varsa, madene girdiğinizde diamond, elmas falan, demir, altın falan çıkıyorsa, kömür bol çıkıyorsa bilin ki oralarda yakınlarda bir yerlerde bir köy vardır muhtemelen. Şimdi ben hangi evi alsam diye düşünüyorum. Şu bahçeli evi alacağım ben. Bahçeli evler. Arkadaşlar bu arada bu ev güzelmiş. Söyleyeceğim şey başka bir şey zannettiniz değil mi? Bir de ben yatak yapmak için şunları alacağım. Gel buraya. Gel buraya. Oha, orada maden var. Git. Vallahi çarpıldı. Evet. Buralara kim yağma etti böyle çocuklar? Onun dışında şunları da yağma edelim. Havuç arkadaşlar. Yok, havuç değilmiş. Pardon. Tamam. Tamam abi. Yağma ediyoruz buraları. Böyle don. İki tane arkadaşınızla falan 455'e geldiğiniz zaman böyle bunları paylaşın çocuklar. Paylaşmak iyidir. Bak paylaşın. Paylaşmak süper bir şey ya. Ne güzel yapıyorsunuz lan tarlaları. Hepsi benim ha. Size yok. Siz hep benden önceydiniz zaten. Size yok. Evet, akşam oluyor yavaş yavaş. <clears throat> Bundan sonra videolarımı arkadaşlar 20 dakikalık falan yapmayı düşünüyorum. İsterseniz bunu indirebilirim de yükseltebilirim de. Çünkü artık istediğim kadar çıkartabiliyorum. Eskiden arkadaşlar 15 dakikayı videolarım geçemiyordu. Çünkü 15 dakikayı geçtiğinde YouTube işte üye şöyle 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 şeyler yapmadınız falan falan diyor. Bu yüzden ben de o işlemleri falan yaptım.
Ne oldu? Güzel oldu. Harika. Şimdi zaten kanalı olanlar bilir. 15 dakikayı geçtiği zaman bir video hemen şey işte oturumunuzu açmadınız gibisinden gibisinden video çok uzun <clears throat> falan diye böyle şeyler gelir. Bana da geldi. Ya bir git ya, bir git ya. Buradan büyümemiş, büyümemiş. Şu büyümüş. Bunları yağma edeceğim böyle. Pancar. Neyse ya, bu kadar yeterli bence. Gelin bakalım. Aman. Yağma ediyoruz böyle arkadaşlar köyleri. Anlaşıldı mı? <clears throat> Şimdi ne yapalım, ne yapalım, ne yapalım. Bu arada arkadaşlar bir önceki videomu da izlemeyi unutmayın. Recep benden gizli Survival Games oynamış. <laughs> Onu da birazcık <laughs> yükleyeyim dedim. Görsünler Recep'in nasıl bir insan olduğunu. Recep şaşırdı niye yükledin falan. Sonra konuşuyoruz. <clears throat> Şeyde. Bu çok değil. Bana açık. Boş ver. Konuşuyoruz Facebook'ta. Diyor sen niye söyle? <laughs> Facebook'ta mı konuşuyorduk? O bize mi gelmiş hatırlamıyorum. Ben yükledim dedim ona. O da şaşırdı. Arkadaşlar hangi evde yaşayayım ya? Hepsinde yaşayayım biz. De benim koyun bulmam lazım. Koyun! Koyun var mı? Koyun. Yatak yapacağım, yün yapacağım. Bir de odun toplamam lazım benim. Crafting table yapacağım. Ne yapıyorsunuz be ya? Ne yapıyorsunuz? Koyun buldum bir tane.
Evet, bir tane daha koyun. Başka koyun yok mu abi ya? Bakın arkadaşlar, çok verimli burası. Yok, bol ağaç var. Çok hayvan yok ama ağacımız bol. Evet, havuç. Evet, böyle yağma edebilirsiniz köyleri. Yani hiç tarla yapmaya, evinizin yanına hiç tarla yapmaya gerek yok arkadaşlar. Gerçekten böyle yağma edin. Bu tarlayı mahvedin. Bir sap bırakmayın. Böyle kırın dökün. Onlar yine yapar arkadaşlar. Köylüler yine yapıyor. Gerçekten yapıyor adamlar. Siz bunları istediğiniz kadar yağma edebilirsiniz. İsterseniz içinde bir toprak bırakmayın. Şu kenarlarda bir odun bırakmayın. İsterseniz bu tarlayı full yıkın. Onlar geri yapıyorlar arkadaşlar. Nasıl bir şeylerse geri yapıyorlar. Evet, bir gün daha aldım. Ney? Ha, şurada. Şu bahçeli eve taşınacağım. Fırınları alıp. Kazmam var nasılsa. <laughs> Hadi ben gider. İçerideki chest'i de alayım. Çabuk çabuk çabuk. Odun toplayacağım ben ya. Balta lazım bana. Balta balta. Hemen şuradan bir tane odun alayım. Ne olacak? İçinden 4 tane çıkıyor zaten. O da. Hadi bye. <laughs> Ben yapmadım abi, yanlış anlamışsın. Bu eve nereden giriliyor ya? Herkes evine kapandı arkadaşlar. Çünkü hava kararmaya başladı. Aa golem. Aa golem. Öldürelim hadi. Şimdi sen bittin çocuğum. Oha. Oha. Acaba beni görünce tekrar yapar mı o hareketi? Abi her şeyim gitti ya. Ben niye bulaştım ki durup dururken? Abi yün de gitti. Öldürme. Öldüreceksin mi? Tamam mı? Hadi tamam. Öldürmeyecekmiş.
Sen bizi korursun değil mi? Sağ ol, Allah razı olsun abicim. Ben evime taşınacağım. Şu ev benim. Oha, nasıl bir ev yaptınız ya? Siz nasıl bir ev yapıyorsunuz? Ugh. Ay, buraya çok gelirsiniz. Bahçem de var. Oh güzel ev. Şunları yık ya, bu ne böyle? Her şeyi aldık değil mi? Heh, tamam. Heh, tamam. <clears throat> Ben bir craft yapayım. Da bana odun lazım. Hadi yünü topladım da. Şunu alayım ben. Sabah yeni koyarım onu. Ne olacak? Şuraya koy abi. Yatağımı da yapayım. Oh mis. Hadi bismillah. Sabah kalkayım, birazcık çalışayım arkadaşlar. Çalışmak lazım. Donumu da giyeyim. Neyse bir dakika. Oraya da şununla kapatak yani, ne olmuş? Heh, tamam. Benim evim değil mi? Allah Allah. Şundan 4 tane çıktı. Ben bunları kapımın önüne koyar, merdiven yaparım. Şunu da üstüne koyalım. Da böyle koyalım. Burada artık ben yaşayacağım. Şimdi chest nerede? Şunları koy ya da onu bırak. Şunu al, şunu al. 53 tane toplamışım. Yuh bana. Daha şeylerim nerede benim? Buğdaylarım. Öldüğüm yere bakmam lazım. Ne yapıyorsunuz bu kadar ya? Girme lan evime. Reziller. Nerede ölmüştüm? Golem abi. Golem abi. Golem abi. Heyo. Golem. Hey. Ne haber? Ne yapıyorsun? İyi misin? Ben de iyiyim. Sağ ol. Allah razı olsun. Bir selamını alayım dedim. Yumurta. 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 Odun toplamaya gitmem lazım.
Hadi bye bye, ben kaçar. Oha, orada 3 tane at, ne yapıyorsunuz lan? Ne yapıyorsunuz be? Ne yapıyorsunuz be? Ne haber? Hey he. Suya mı atlayacaksın? Ne? Oha, orada bir şey var. İnekmiş. Hadi inek keselim. Tattira tatta. Tattira tatta. Tattira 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 tatta. Melodiyi bozmuş olabilirim. Şu anda sesim biliyorum çok kötü. Affedersiniz arkadaşlar. Kulaklığınızın sesini azıcık kısınız. Tabletinizin, telefonunuzun, bilgisayarınızın, televizyonunuzun. Ama ezan okunuyor. Arkadaşlar bu arada oruç musunuz be ya? Ben oruç değilim. Ama yarın Arefe. Bir de geçmiş Kadir Geceniz mübarek olsun arkadaşlar. Kadir Gecesi dün müydü? Dünden önceki gün müydü? Hatırlamıyorum şu anda. Anımsamıyorum. Koyunları ne yapacağım ama içine et çıkıyor olsun. Bay bay. Oha, orada ne var lan? Ha, toprakmış. Şöyle odunumuzu bir keselim. Birazcık oduna ihtiyacım var. Ben köyde yaşarım, mis gibi köy ya. Ne yapacağım ben oraya? Evet, bu şimdilik bana yetmez. Ya, neyse gidip ben bir balta yapayım, ondan sonra şey yaparız. Buradan şuraya bir yol da yapamayacak kadar. Ya iki adımlık yeriniz kalmış. İki blok daha koysanız olacak. Allah Allah ya. Golem abi ne yapıyorsun be ya? Görevin çok mu zor? Öldür abi, öldür hepsini. Gebert. Gebert onları. Pislikler. Sinirlendirmeyin Golem abi. Golem abi sinirlendirmek yok. Hadi ev. Ha bu ne lan? Oha. Bizim ev nerede ya? Bu nasıl ev? Allah'ım, evimi kaybettim. Evim hangisiydi? Çok büyük burası. Böylece arkadaşlar 455 nolu seed'imizin gizemini de bulmuş olduk. Ama evimizi bulamadık. Evimiz kayıp. Allah ne.
Allah'ım Allah'ım, evim nerede? Evim nerede? Evim nerede? Evimi isterim. Oha ne büyük ev lan. Oha, sen oradan nasıl iniyorsun? Abi sen oradan nasıl atlıyorsun da iniyorsun? Sabah tekrar oraya gidiyorsun. Bu nasıl bir köy Allah aşkına? Ben nerede arıyorum acaba evimi? Neredeyim ben acaba? Lan akşam oluyor, hadi evimi bulacağım. Heh. Şurada evim burada olması lazım. Şurası mı? Burası değildi galiba. Bakacağım içeri. İçeri bakmam lazım. Burası değil. Bu değil. Demek ki burada başka bir bahçeli ev daha var. Ama ben o evi bulamıyorum. Nedense bulamıyorum. Nerede benim evim ya? Ağlamak istiyorum. Aa buldum. Buldum, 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 buldum. Evim burada. Ya ya ya. Çıkın lan evimden. Çık lan. Yürü. Yürü evinize siz de. Yürü. Yürü git. Yürü git evimden. Siz de evinize. Hadi. Hadi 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 hadi. Herkes evine gitsin. Hadi. Hadi bye. Evet ben şurada <clears throat> evet çubuk yapalım bir. Bir balta mı yapsak iyi olacak gibi gözüküyor. Ama tabii ki de demirden yapmayacağım. Sabah yeniden toplamaya giderim abi. Onun dışında bir dakika. Evimin neye ihtiyacı var? Neyse boş ver. Evimi kolayca bulabilmem lazım. Benim evim çok zor bulunuyor. Buraya Oha. Nasıl ev ya? Bir manzaram bile yok. Ben başka bir eve taşınacağım galiba. Öyle gözüküyor. Şu kuleye mi taşınsam? Aynen ben oraya taşınacağım ya. Hadi bay. Ben gider. Çok kötü bir eviniz var. Bu nasıl bir ev? Diyesim geliyor içimden ama diyemiyorum. Yatağımı da alayım. Şunları da alacağım. Evinizi kırıp dökeceğim ben böyle. Taş da alayım. Taş da ihtiyacım olur.
Bak camına dokunmuyorum. Tamam mı? Sen yine yaparsın bu evi. Hadi eyvallah abicim. Ben evi şöyle bir kırmak istiyorum. Nasıl ev ya? Bakayım. Oha. Bak. Baltamla şunu. Hı. Meşale. Evet. Lazım olur. Çitleri de alayım. Al hadi. Evi sömürüyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi evi şu anda çok pis sömürüyoruz. Sömürdükçe sömürüyoruz. Evde hiçbir şey bırakmıyoruz. Siz de eğer bir eve taşındıktan sonra ay bu ev çok kötü, ben bu evde kalmam, karşıdaki eve taşınayım diyor iseniz bunu tavsiye ederim. Eski evinizin eşyalarını ne varsa ne yoksa süpürün. Bakın ben evin halini göstermek istiyorum sizlere. Gördüğünüz gibi evin her şeyini sömürdüm. Evde hiçbir şey bırakmadım. Siz de benim gibi olun. Tasarruflu olun. Hadi eyvallah. Bakın. Artık bu evde ne yaparsanız yapın. İsterseniz tamir edin bu evi. Arkadaşlar ben bu geceyi galiba burada geçireceğim. Çünkü yatma vaktimiz geldi. Evet, yatalım. Uyuyalım. Sabah olsun, hayır olsun. Evet.
Kapıyı da kıracağım. Kapı da lazım olur bana. Evet. Neyse camları da kırık. Evet, böylece taş eşyalar da yapabilirsiniz. Bu evdeki taşları kırarak. Daha fazla sömürmesem mi? Bu kadar yeter mi ki? Bir dakika. Ya bir Allah gelecek şimdi. Şş, görmedin değil mi? Şş, şş. Orada ben bir şey mi gördüm? Alev topu gibi bir şey. Bir de arkadaşlar, siz bir köye taşındıktan sonra bütün sorun... Oha! Ne vuruyorsun? Ne vuruyorsun lan? Ne vuruyorsun lan? Seni gebertirim. Seni bak bana bunu yaptırma. Vuramıyorsun da. O demir çıktı. O mis. İçinden bir de çiçek çıktı. Sağ ol, eyvallah. Ama çok kaşındı ya. Ya ne yaptım ben sana? Bir tane yanlışlıkla vurdum, o da önümden çekilsin ya. Azıcık köylülerine de şey yap. Allah. Gidiyorum ben ya. Hayırsızlar. Kapıyı da alayım, dur meşaleyi de alalım. Hadi gidelim. Ben gidiyorum. Al sizin olsun bu ev. Dur şunları alayım. Ya bir çık Allah aşkına. Bir çık ya. Bir çıkın ya. Hadi eyvallah. Ne yaparsınız yapın artık. Ben o evi nereden görmüşüm? Ha, şu tarafta, pardon. Şuradan çıkıyoruz, atlıyoruz, zıplıyoruz. Buradan da atlayıp zıplıyoruz ve evimizi buradan buluyoruz. Evet, buraya bloklarımızı koymayı unutmuyoruz. 31 tane blok. Neyse, ben toprak koyacağım. Pardon, yanlış koyduk. Evet, hadi eyvallah. Evet, burada böyle bir evimiz var arkadaşlar. Burayı da kullanabilirsiniz. Burası da güzel. Her şeyimi sömürdüm. Ne varsa ne yoksa aldım evden. Böyle gördüğünüz gibi böyle böyle zengin olunuyor zaten. <laughs> Fırınları da alayım. İki tane de fırınım var arkadaşlar, gördüğünüz gibi böyle. Fırınları üst kata mı koysam? Aynen, bunları da alalım.
Bunları da üst kata koyalım. Gelin bakalım. Üst katta ne var? Meşalemi koyacağım şuraya. Burası böyle oldu. Tuhaf. Neydi meşale? Evet arkadaşlar, bunu da koyduk. Neyse arkadaşlar, bir dahaki bölüm buradan devam ederiz. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.